Kaldıraç nedir? Yatırım yapmak için büyük sermayelere ihtiyacınız olduğunu mu düşünüyorsunuz? Tahvil ya da hisse senedi piyasaları için bu gerekli olsa da Forex piyasasına giriş kaldıraç sayesinde oldukça kolaydır. Peki kaldıraç işlemlerinizi nasıl etkiler? Bunu daha kolay anlayabilmek için mortgage kredisiyle bir ev aldığınızı varsayın. Banka sizden almak istediğiniz 100 bin dolarlık ev kredisi için %25 oranında yani 25 bin dolarlık nakit talebinde bulunuyor. 25 bin dolarınızla 100 bin dolarlık bir eve sahip olmanızı sağlayan bu sistemde 25 bin dolar, 100 bin doların dörtte biri olduğu için evinizi satın alırken 1/4 oranında kaldıraç kullanmış olacaksınız. Evinizin siz satın aldıktan sonra değer kazanarak 125 bin dolara yükseldiğini düşünün. Kaldıraç etkisiyle 25 bin dolarınızla %100 kazanç sağladınız. Şimdi de aynı örneği Forex piyasası için yapalım. 1/100 kaldıraç kullanarak elinizdeki 1000 euro ile 100 bin euroluk işlem yaptığınızı ve 1.3000'dan 130 bin dolar aldığınızı varsayalım. Euro dolar kuru 1,3010'a yükseldiğinde 100 dolar kazanç elde etmiş olacaksınız. Oysa kaldıraç kullanmadan karınız sadece 1 dolar olacaktı. Bu örneklendirmenin kaldıraç sistemini daha kolay açıklayabilmek için yapıldığını lütfen unutmayın. Çünkü kaldıraç potansiyel karınızı yükseltirken potansiyel riskinizi de arttırmaktadır. Kaldıraç sayesinde ana paranızın üzerinde büyüklüklerle işlem yapabiliyorken ana paranızın tamamı risk altında olabilir. Kaldıraç bir risk yönetimi stratejisine bağlı kalınarak kullanılmalı ve yatırımcı kaldıraç etkisini iyi analiz edebilmelidir.